Videoma hoş geldiniz. Bugünlük videomda ya kim ayarlarla oynadı? Ha? Bugünlük videomda Dark Amca oynayacağız. Hızlıca şu yere aç. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Hızlıca başlayalım. Bir şey yaptım şurada hızlıca. Hani bir şey olmaz ya. Hayır ya. Ya doğru bir şey yapacak. Adam geliyor. Adam yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Run. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Genel dünya. Amuzan dünya. Patlayacak zaten. Neyse şuradan gidelim. Levyeyi al. Levyeyi aldıktan sonra koşa koşa gideceğiz. Ni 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 ni. Al şunu hemen, kristalı bulmak. Kristal sanırım buradadır abi. Uzaktan tutacağım. İp. Lahitleri aç. Ne lahit? Lahit ne? Sanırım bittim. Lahit. Lahit. Düşünsene adam içerideymiş. Korkardım bu arada. yüz, üç yüz on T L'm var ya. Ya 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 ya. Burası değil iki iki. Hemen açalım şu tarafı. Tamam. Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçip geleceğim.
Tamam, hızlıca başlayalım. Aqua var. Tamam, biliyorum zaten runlayacağız. Taraftan dön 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 dön. Biliyorum her şeyi. O zaman koş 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 koş. Hemen şu taraftan gir. Hemen bu yerden atla. Bim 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 bim. Kaza. Tamam, şimdi kazıya koyduğum anda beni görmeyeceksin. Hemen suyu alacağım. Ve bittin sen. Dün dün. Gitmesene he. Aldım. Şimdi koş koş run. Nı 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 nı. Tabii ki şarkı söylemeyeceğim. Neyse hemen şunu at. Abi gel ya. Atıyorum işte, ne oluyor? At demiyor mu içine? Hayır, biraz kaka yap. Kaka mı? <clears throat> İneğin kakası, sen gel buraya. Sana lazımsın sen bana. Run. Ne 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 ne. Adam nereye gidiyor? Adam geliyordu. Etrafına bakıyordu. Adam beni görmüyordu. Çok da beyinsiz olduğu için hemen run koşalım. Bokumuzu da atalım. Run nı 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 nı. Adam. O bok taşıdığım için şey beni kovalıyormuş. İksir bul. İksiri nerede olduğunu biliyordum. Din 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 din. İksiri bulacağım. İksir tabii ki mutfakta olur. Her iksir mutfakta. Din din din. Lollipop alalım şimdi. Ama ilk önce bunu bırakacağız. M M M M M M M M M M. Lollipop orada. Çünkü bu kızda lollipop var. Hemen lollipopu alalım. Hadi run gidelim. Şimdi arkadaşlar hızlıca yapalım ve bitti. Ne yapmam lazım? Kabak çekmek. Kabak, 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 kap, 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 kabak lazım. Sen de kabak kafasın. Ha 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 ha. Çok komik bir şeydi. Sen de bunu hak ettin. Beş, dört. Uf. İlla ki vereceğim değil mi?
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada yorumlara ş- neydi şey yaz yazabiliyorsanız yazın ki e, mesela FNAF istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.